A, B, C, D, E, F ve G elemanlarından oluşan A kümesi veriliyor. Öyle bir B kümesi yazalım ki bu B kümesi verilen A kümesinin alt kümesi olsun ve D, E, F elemanlarından oluşan küme de B'nin alt kümesi olsun. Bu durumda olası bir B kümesinde D, E ve F elemanları kesinlikle bulunacak. D, E, F B'nin alt kümesi olduğu için. Bunun dışında diğer elemanlar da A kümesinden D, E ve F hariç diğer elemanlar arasından seçilecek. Kaç aday var? A, B, C ve G olmak üzere 4 aday var. Bunlar B'nin B kümesinde bulunabilir, bulunmayabilir. Şu şartları sağlayabilmemiz için. Yani bu 4 taneyi bu kümeye kaç farklı şekilde ekleyebiliriz? Yani hepsi olabilir, biri bulunabilir, ikisi bulunabilir, üçü bulunabilir. Yani o 4 kümenin alt küme sayısı kadar farklı seçenek gelebilir. Bu da 2 üzeri 4'tür. 2 üzeri 4 16 yapar. Yanıt C seçeneği 16.